Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayında öyle şeyler oldu ki Müge Anlı resmen tehdide uğradı arkadaşlar. Bir gün önce tacize uğrayan Müge Anlı şimdi tehdide uğradı. Peki Müge Anlı'yı bir anda tehdide uğramasının sebebi neydi? Ge- geçtiğimiz gün canlı yayında Müge Anlı'nın bacaklarına baktığı için tepki gösterilen Sinan Sardoğan şimdi de tehdit etmeye kalkıştı arkadaşlar. Müge Anlı'ya destek olmak istiyorsak, Müge Anlı'yı seviyorsak lütfen aşağıdaki beğen butonuna basalım ve Müge Anlı'ya desteğimizi gösterelim arkadaşlar. Bu destekler çok önemli. Müge Anlı'yı yalnız bırakmamak için lütfen bu desteklerimizi hemen gösterelim arkadaşlar. Programda günlerdir işlenen kayıp Arife Gökçe'nin olayından sonra şüpheli Sinan Sardoğan geçtiğimiz gün canlı yayına katılarak Müge Anlı'nın tepkisiyle karşılaşmıştı. Canlı yayında bacaklarıma bakma, yakarım senin beynini diyerek sinirlenmişti Müge Anlı ve tepkisini göstermişti. Arife Gökçe'nin kaybından sorumlu olmadığını ve yine her şeye hayır diyen Sinan Sardoğan bu sefer Müge Anlı ile tartıştı. Müge Anlı ile tartışan Sinan Sardoğan bu sefer işi daha da ileri götürerek Müge Anlı'ya tehdit etmeye başladı arkadaşlar. Sinan Sardoğan Müge Anlı'yı canlı yayında adamı sinirlendirme diyerek tehdit etti. Yarıyordum beynimi gel. Sinan konuşmasının devamında da Müge Anlı'ya yarıyordum beynimi gel dedi. Bu anlar Müge Anlı'yı çok sinirlendi, sinirlendirdi arkadaşlar. Herkese küfürler savuran Sinan'a Müge Anlı ancak ağzından bu laflar bir şey yapamadığın için bu şekilde çıkar diye daha da üzerine giderek e, Sinan Sardoğan'ı işaret etti ve Sinan resmen yerle bir oldu arkadaşlar. Sizce katil kim? Sinan çok e, Sinan e, köşeye sıkıştı arkadaşlar. Sizce katil kim? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Müge Anlı'yı seviyorsanız ve Müge Anlı'ya destek olmak için lütfen e, hemen aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.